Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bir adam düşünün. Arabanızda kullandığınız navigasyonun işleme prensipini o tasarlamış. Nasıl mı? Navigasyon neye bağlıdır? Uydulara. Uzay ve dünya arasındaki zamanı saklayarak yapmıştır. Dünyadaki zamana göre, uzaydaki dünyanın zamanı uzaydaki zamana göre 7 mikrosaniye hızlıdır. Ama uzaydaki zaman dünyadaki zamana göre 45 mikrosaniyedir bu fark. 45 mikrosaniyeden 7 mikrosaniye çıktığımızda geriye 38 mikrosaniye kalır. Ve bu işlem sayesinde navigasyon sizin gitmek istediğiniz yeri bulur. Evet. Ve bu ve bunun gibi birçok buluşlarıyla fizik dünyasına adını altın harflerle yazdırmamış, kazımış yüz binlerce bilim adamının, alimin onun izinden gitmeye çaba göstermiş birisidir. Bence onun gibi birisi bir daha dünyaya gelmeyecek. Kim midir o? Albert Einstein. Albert Einstein 1879 yılında o zamanki Almanya İmparatorluğu'nun Münih kentinde dünyaya gelir. Ama o kadar da iyi bir çocuk olarak değil. 3 yaşına kadar konuşmaz. Ve 9 yaşına kadar da birazcık geç konuşur. Hayır, yavaş yavaş değil, geç konuşur. Yani kelimeleri biraz geç çıkarır. O yüzden aklı düşük olduğu sanılır. Ancak 9 yaşından sonra bu problemler biter. Einstein okulda hiç sevmez. Çünkü okulda ezberleyici bir prensip vardır. Öğretmenlerini hiç sevmezdi. Öğretmenleri de Einstein hiç sevmezdi. Bu yüzden derslerini 2 alıyormuş zaten. Ancak Einstein hayatı da çok büyük bir değişiklik olmuş ve bu değişikliği sağlayan da Nikola Tesla. Nasıl mı? Nikola Tesla bir şey keşfetmiş. Çok güzel bir elektrik akımı. Babasının da elektrik şirketi var. Einstein babasının elektrik şirketi var. Nikola Tesla bu akımı keşfettikten sonra birçok elektrik şirketi batmış. Haliyle babasının da şirketi batmış, babası iflas etmiş. Albert Einstein okumaya başlamış ve liseyi kendi arkadaşının ona verdiği notlarla bitirmiş. Düşünün. Buradan kendi arkadaşının notları vermeyen arkadaşlara selam olsun.
Albert Einstein 17 yaşında babasına Alman vatandaşlığından çıkıp İsveç vatandaşlığına gitmek istediğini söylemiş. Babası neden oğlum, Alman vatandaşlığında ne var demiş. Einstein da baba Almanya beni sıkıyor. Benim İsveç vatandaşlığını geçtim lütfen. O zaman 17 yaş olduğu için daha babasının izni lazım. Babası da birazcık tereddüt ettikten sonra kabul etmiş işte. Ve artık Einstein olmuş İsveç vatandaşı. Bundan sonra Zürich şehrine gitmiş ve buradaki bir tane üniversiteye girmişti. Üniversitenin tek kadın öğrencisi olan Mileva Marić'le aşık olur. Ancak ailesi buna izin vermez. Çünkü Marić hem Einstein'dan büyük hem de Yahudi değil. Biliyorsunuz işte bu Yahudi olaylarını. Yahudi olmayanla evlenemezsin. Ancak Einstein işinde kararlı, evlenmiş bir türlü. Ailesinden gizli bir şekilde evlenmiş yani. 3 çocukları olmuş. Bu çocukların biri ölmüş, yani küçükken. O biri de şizofren olmuş. Adamı tımarhaneye tıkmışlar. Ömrü boyunca tımarhanede kalmış yani. Düşünün, delirmiş yani bir tane oğlu. Şizofren, kendi kendine konuşuyor. Ancak Maliç ile olan ilişkisiyle dünyaya büyük adımlar atmış ve Maliç ile birlikte ilerlemiş büyük alim olmasına. Einstein'ı daha o zamanlarda işsiz güçsüz gezen, ne yapacağını bilemeyen bir genç. Ancak 1905 yılında, yani 26 yaşında kendi kaderini değiştirecek bir işe imza atmıştır. Ne midir o? Bütün dünya Einstein'ı, o gün Einstein bir gece 4 tane makale yazdı. Bu makale onun dünyada patlamasına ve büyük bir alim olmasına yol açtı. Bu iki makaleden biri izafiyet teorisi, diğerleri ise uzay zaman hakkındaki teorilerindendir. Bu makaleleri görenden sonra insanlar aydınlanmış ve Einstein'ı büyük bir ilim adamı olarak görmüştür. Einstein ver elini İsveç, ardından Avusturya diyerek bütün devletlere üniversitede öğretmen olmuş, vurmuş parayı, büyük bir alim olmuş. Bundan sonra çalışmalarına devam etmiş. İzafiyet teorisini ortaya koymuş. Uzay zaman hakkında büyük işler başarmış ve fizikte önemli işlere yol açmıştır. Ve onun çok ünlü bir denklemi vardır. Bilenler bilir. E eşittir mk kare. Yani burada E enerji, mk kare de kütle. Yani kütle enerjiye, enerji de kütleden oluşur.
Bunun dışında Einstein dördüncü boyut diye bir şey keşfetmiş ve zamanın bizim anlayacağımız derecede olduğunu söylemiş. Yani hatta 6 yıl önceden bir güneş tutulmasını bilmiş, yani birçok sözler söylemiş. Kahin gibi hepsi gerçekleşmiş. <laughs> Adama kahin de demişler yani. Garip adam. Ve o yüzden Nobel Fizik Ödülünü almış. Almasaydı zaten şaşırdık gerçekten de. Einstein'dan her şey beklenir. Çünkü o Einstein. Ancak Malice'le olan ilişkisi kötüye gitmiş. Hani vardı ya evlendiği. O çok hiç kimsenin tahmin edemeyeceği bir şey yapmış. 1914 yılında boşanmak istemişler. Ama boşanamazlar. Çocuklar var. Psikolojisi falan. Einstein demiş ki tamam, sözleşme imzalayalım. Evet. Bildiğiniz kağıta sözleşme yazmış. Demiş ki Malice bunu imzala. O zaman ben seninle yaşarım. Karısı da imzalamış. Yani düşünün. Kendi karınızla bir sözleşmeyle yaşıyorsunuz. Sonra Malice demiş ki ben sözleşmeyle iş mi yürür be adam. Dedikten sonra 1-2 ay sonra evi terk etmiş çocukları götürerek. 5 yıl sonra 1919 yılında boşanmış. Ve Einstein kuzeni Elsa ile evlenmiş. Ve artık bir daha evlilik yapmamış. Einstein saçlarını taramaz. Hayır, asla taramaz. Ve çorap giymiyordu. Neden bilmiyoruz. Adam herhalde hararetlenmiş ya da çorap giydiğinde kendini kötü hissedirmiş. Ve kendine kadar da önem vermez. Şan, şöhret sevmez. Neden sevmediğini de ilerideki zamanlarda anlayacaksınız. İlimleriyle çok ünlenmiş bu adama, bir de her ünlendiğinde tabii ki de vurmuş parayı, zengin olmuş. Bu yüzden halka da konuşma yapacak tabii ki de. Her halka konuştuğunda şu kelimeleri söylemiş. Barış, barış, barış. Ama bu barış gelecekte biraz sonra anlatacağım olaydan sonra Einstein çok kötü bir hata yapmış. Onu da ileride değineceğim. Yıl 1933. Yer Almanya. Başa kim geçmiş? Bıyıklı deli bir adam. Hitler. Yahudilere eziyet veriyor. Olamaz. Yahudiler çok ama çok eziyet çekiyor. Bundan sonra Einstein demiş ki burada 40 tane bilim adamı var. Öyle böyle bilim adamı değil he. Akıllı. Demiş ki Türkiye'ye bir mektup yazmış. Demiş ki lütfen bu 40 bilim adamını Türkiye'ye getirin. Onlara bir şey olmasını istemiyorum. Ve İsmet İnönü demiş ki olmaz abi, getiremezsin. Türkiye'deki marşlara buna izin vermeyiz. Ama ulu lider Atatürk işin içine girmiş ki çekilin çekilin şu mektubu bana ver bakayım demiş ve Einstein'a, ya Einstein bu ne istese olur. 40 tane bilim adamını Türkiye'ye getirmiş ve Türkiye'deki ilim ve okumanı artırmıştır. Sağ olsun, sağ ol Atatürk.
Ve Mustafa Kemal Atatürk demiş ki Einstein gel Türkiye'ye, sana böyle güzel bakarız. Ama Einstein'ı Amerika kapmış. Eğer Türkiye'de olsaydı belki Türkiye atomik çalışmalar olurdu ve belki Türkiye'de atom bombası olurdu. Az önce demiştim ya hani size Einstein barışı destekliyor diye. Evet, sadece barışı destekliyor. Bunu neden çok kısa söyledim? Çünkü 1945 yılında Hitler atom bombası üzerinde deneyler yapmaya başlamış. Einstein gitmiş başkana demiş ki Amerikan başkanına, sen ne duruyorsun? Hı? Ancak bu onun yaptığı en kötü hata olmuş. Amerikan başkanı yaptığı iki atom bombasını Hiroşima ve Nagasaki şehirlerine atmış. Ne yaptın Einstein? Bu pişmanlığını ömrünün sonuna kadar unutamamış ve tek yaptığı hatanı bu olduğunu söylemiş ve atom bombasının doğru dürüst kullanılmamasına her zaman sinirlenmiş ve bu tepkisini de her halka konuştuğunda bunu iletmiş halka. Bu arada bir fotoğrafçı Albert Einstein'ın bir gün boyunca fotoğraflarını çekmek istemiş. Demiş ki her fotoğrafında gül. Einstein gülmüş gülmüş, canı sıkılmış. Hadi bu fotoğrafta bir değişiklik olsun deyip bir fotoğrafta dilini çıkarmış. Evet, dilini. Bu Einstein'ın tabii ki de en ünlü fotoğrafı. Ama günümüzde kaça satıldı biliyor musunuz? 125 bin dolara. Belki biz dilimizi çıkarıp fotoğraf çeksek bizim torunlarımız hiç 5 bin dolar vermez. Neyse, Einstein bu. Bundan sonra Einstein'ın demiştim ya hani size, şan şöhret sevmiyor bu adam. Şan şöhretten nefret ediyor. Bunu da şu olaydan anlıyoruz. İsrail devleti kurulmuş. 1952 yılında İsrailli adamlar diyor ki Einstein gel İsrail'e Cumhurbaşkanı ol. Cumhurbaşkanı, evet. Yani İsrail'in yöneticisi. Kim bize bu teklifi sunsa hepimiz koşarak kabul ederiz. Ama Einstein demiş ki yok. İsrail çok kötü bir yer. O çok kanlar döken ve haksızlıklar üzerine kurulan bir devlet. Ben bu devletin asla yöneticisi olmam. Evet, Yahudi olmasına rağmen İsrail'i pek sevmez. İyi de etmişsin. Zaten İsrailler tabii ki düşündüğü gibi bile olmuş. İsrailler Filistinlilere karşı büyük katliamlar yapmış, kan dökmüştür. Adam akıllı. Boş boşuna ismi ilimle anılmıyor. Albert Einstein 1955 yılında vefat ettiğinde, 76 yaşında vefat ettiğinde tek bir vasiyet bırakmış. Demiş ki, abi benim bedenimi yakın. Neden mi? Sonra bütün diğer adamlar benim bedenimi kullanacak para gibi. Ben de bunu istemem asla, benim bedenimin kullanılmasını. Ancak Einstein'ın Bu vasiyeti o kadar da uyulmamış. Çünkü bir tane doktor Einstein daha yakılmadan önce otopsisini yapmış ve beynini çıkarmış. Sonra Einstein yakmışlar ve Amerika'daki bir nehirden külleri uçup gitmiş. Einstein'den geriye tek kalan beyni olmuş. Evet, o kadar beyniyle tanınmış. Geriye giderken de beynini bırakmış. Ama bunu istemiyordu ha bu arada. Gizli yapılmış. 43 yıl bilim adamları bu beyin üzerinde araştırmalar yapmış. Beyni parçalanmış. Düşünün. Bize fizikte ve birçok alanda birçok şey öğreten bu adam, hayatımızı kolaylaştıran bu adama biz nasıl değer verdik? Beynini bedeninden çıkardık, minik minik parçalara böldük, inceledik. Yani sonuç ne oldu? Einstein'in neden bu kadar akıllı olduğu tam bulunamadı. Yani buna bağlı adamların içerisinde kaldı yani bu istekleri. Evet, Albert Einstein de böyle bir isim. İki evlilik yapan, şan, şöhret sevmeyen birisi. Öğretmenlerinin asla sevmediği öğrenci Albert Einstein. Albert Einstein'e bir soru sormuşlar. Sen nasıl başarıya gidiyorsun? Demiş ki, başarıya gitmek için çok çalışmak ve çok çalışmaya da bir oyun gibi bakmak lazım. Albert Einstein. Bütün fizik dünyasına ve dünyamıza gelen en büyük isim. O Atatürk'e mektup yazan büyük isim. Albert Einstein. Öldükten sonra beyni çıkarılan adam.